Var. Bugün bu sefer Damla'nın Damla'ya aldığımız yılbaşı hediyesinin kutu açılışıyla karşınızdayız. Beraber Damla ile beraber açacağız kutumuzu. Bugün Damla'ya ne aldık? Robot aldık evet.
Robot.
Neler yapıyor Damla biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ama sen biliyordun müzik söylüyor mu? Müzik söylüyor değil mi? Hep beraber açalım mı?
Evet. Bak dans ediyor.
Hadi başlayalım bakalım. Buradan bantlarını sökelim. Dans ediyormuş değil mi?
Evet.
Bakalım deneyeceğiz.
Kumandayı çalıştırmamız gerekiyor.
Evet kumandası var.
O zaman oktan gidecek değil mi?
Evet deneyeceğiz.
Oktan mı gidecek?
Oklara basarak yönlendireceğiz. Şimdi şu şekilde kutumuzu çıkarıyoruz.
Ve lava
Burada. Özellikleri burada var.
kutusu.
Markada. Eğlenceli bir robota benziyor. Bakalım nasıl bir şey olacak göreceğiz. Şimdi.
Evet.
Kumandasını çıkardık.
10 tane hikayesi var.
Kumandası burada.
Programlanabiliyor. Direkt kontrol edebiliyorsunuz kumandayla.
Bakalım.
Sizinle konuşuyor. Ne söylerseniz tekrar ediyor.
Evet.
Müzik çalıyor.
Ve bu şekilde.
Dans ediyor.
Şu şekilde.
Ve de sınav yapıyor.
Aynen.
Sınav. Oyun şeklinde sınavı var.
Evet. Şimdi çıkardık. Şu şekilde.
Evet, ee, minik bir robot.
Evet. Tekerlekleri var.
Şirin.
Kumandası var.
Çok şirin.
Buradan bildiğim kadarıyla şöyle yönlendirme yapabiliyorsun. Bu şekilde. Şimdi pil aldık. 4 tane e, robot için, 2 tane de kumanda için.
Hoş geldin.
Şimdi hep beraber kumandasını da e, robotuna da pilimizi takalım.
Yo yo robot. Yo yo.
Bakalım nasıl yapabileceğiz? Nasıl, neler yapıyor?
Evet.
Göstermiş olacağız. Şimdi arkadan şurada zaten şey var.
Şimdi robotu geziyor.
Buradan tam şu şekilde.
İki tane yeri var.
Ha, iki pil buraya takıyoruz kumandasına. Kalem pil standart. Böyle taktıktan sonra vidamızı sıkıyoruz. Değil mi? Tamam.
Evet.
Ki piller düşmesin. Aynen.
Oktan mı gidecek?
Evet, dört tane yöne gidiyor.
Oklar böyle. Tamam. Bunu şey yaptık. Şimdi de robotumuzun arkada kapağı var.
Sol, sağ, ön ve arka.
Onu açacağız. Şuradan açtıktan sonra 4 tane pili var.
Oo, bayağı sırtı sırf pilmiş ya.
Bakalım evet. Bakalım nasıl? Gerçekten anlatıldığı gibi dans ediyor mu? Müzik söylüyor mu? Konuşuyor mu? Birazdan anlayacağız.
Türkçesi de var. Sanırım İngilizce de var.
Evet ama ayar yapmaya gerek var mı onu bilmiyoruz.
Dil ayarı.
Hani marka olarak bilmiyorum ama Çin malı büyük ihtimal. Onun tam şeyini bilmiyorum. Markası da şu yani nasıl okunuyor da çok anlamak zor.
Yakıyor gibi bir şey.
Yıkıyor diye bir şey diye gözüküyor. Evet öyle olması lazım.
Baba, baba yavaş yap tamam mı?
Tamam babacığım. Dikkat ediyorum.
Baba yavaş yap kumandayı tamam mı?
Evet hızlı gitmeyecek.
Yavaş yap.
Şimdi bakalım ne yapacak?
Hızlı gitmesin tamam mı?
İlk bir deneyelim mi
Yavaş gitsin.
Evet.
arkadaşlar?
Yavaş gitsin.
Böyle gitsin.
Açıyorum.
Tamam anneciğim. Ha. Merhaba.
Merhaba robot. Nasılsın? Acaba buna basınca mı yapıyor? İyi. Merhaba robot. Merhaba robot.
Evet. Tekrar ediyor.
Sen konuş Damla. Merhaba de.
Nasılsın?
Deneyelim mi? Bak.
Allah.
Oo.
Çok hızlı.
Hayır hızlı gitmesin. Hızlı gitmesin yavaş yap.
Tamam.
Evet.
Gitmiyor.
Tamam yavaşça götüreceğiz. Bunu nasıl yapıyoruz ben de bilmiyorum. Yeni yeni öğreneceğiz. Bakalım.
Allah.
Hayır gitmesin.
Yerde daha iyi olacak.
Yere koyalım daha iyi olacak arkadaşlar.
Hadi yerde.
Evet.
Yavaş yap.
Oh. Oyna bakalım.
Yavaş yap tamam mı?
Tamam gel gel. Korkma Damla. O robot bir şey yapmaz.
Yavaş yapsın.
Dans ediyor şu anda. Gözleri de var Damla. Evet. Ha kendi kurtulabiliyor. İyi güzel.
Yavaş yap tamam mı?
Ben bir şey yapmıyorum. Kendisi hareket ediyor. Ben ellemiyorum.
Allah gitti nereye? Yok.
Alalım mı?
Yo yo çıktın ekrandan çıktın. Yo yo.
Gitti döndü.
İsmi ne olsun Damla?
Yavaş yapsın. Döndü şimdi geri gidiyor.
Heh. Dur bak şimdi.
Geri gidecek.
Bak. Bak. Hah. Şuna basacaksın. Tamam mı? İlerletebilirsin. Bas. Dur elini kapattın galiba ondan mı? Bir daha yap. Şurada bir daha bas. Şimdi yap. Buna buna. Evet. Geri bas. Evet.
O tarafa gidecek.
Bak onu kendisi hareket ettirmek istiyorsan şuna basacaksın tamam mı?
Şundan dans yapılıyor. Şimdi onu anladık. Şu tuş dans tuşu.
He, şuna dans.
Şu yönlendirme tuşu.
Evet.
Kendisi zaten şey yapıyor. Yani bir yere geldiğinde
Bu durdurma herhalde. Stop tuşu var.
vallahi çözün çözdükçe anlatacağız.
Durdur devam et.
Evet yani bu biraz şey zamana ihtiyacımız var.
Durdur devam et. Program artı program eksi.
Programlama var.
Evet biz keşfedelim.
Aynen.
Sonra yine kayıt yaparız.
Aynen.
Hadi bakalım.
Yakından bir daha çek istersen.
Öyle. Hoş geldin Yoyo. Hadi bakalım.
Hayır robot diyeceksin.
Robot. Robot hoş geldin.
Sen
Ne güzel müzik çalıyorsun sen. Aferin sana.
dönüyor.
Evet.
Dönüyor.
Dans edebilirsin artık.
Dönüyor, dans ediyor.
Al senin olsun bakalım.
Söylediğini tekrar ediyor.
Güzel mi?
Robot dursun bir yerde onu kumandaya ha- hareket edelim.
Bakalım.
Masal söylesin.